Uğur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne açıyoruz? Kutu açıyoruz. Futbolcu kutuları. Bu paketlerden dokuz tane paket var. Bir tanesi özel kart. Bakalım ne çıktı. Neymiş bu adamın adı? Atiba. Makas da vereyim şuradan. Buyurun makası. <laughs> Bölüştürdü. <laughs> Bugün şanslısın bakalım. üç üç şey ikili Efso çıkacak mı bakalım.
Bu çıktı.
Hadi bakalım. Bir şey yok.
Aha Efso yok bu şey özel kart. Bir Efso çıktı.
Bu çıktı.
Bir tane Efso'muz çıktı. Bir tane daha Efso çıktı.
Bunlar çok. Hmm.
Hadi bir ikili Efso. Yok hiç Efso çıkmadı bundan.
Yok. Oh.
Tamam. Tamam. <clears throat> Şöyle yapalım. Çıkıyor mu?
Ha, bir tane Efso var arada.
Aha.
Geldi bir
Fenerbahçe.
Aa, şuraya koy.
Fenerbahçe Efso'su.
Güzel. Efsoları buraya koydum.
Bunda yok.
Aa sen bugün şanslısın.
Ben bugün
Dün ikili Efso'yu çıkarttın.
<laughs> Bugün ben şanslıyım.
Vallahi ya.
<laughs>
Bugün sayısal loto oynamıyoruz. <laughs> Evet. Heh, bir tane Efso buldun en sonunda.
Güzel.
Fenerbahçe. Bir tane daha Efso çıkarttı.
Bunlara bakalım. Bir tane Efso var.
Vallahi var.
<laughs> Ben en son açalım bakalım ne bu.
Da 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 da.
Beşiktaş.
Lo, logo çıktı.
<laughs> Logo çıktı.
Hadi bir Efso gel bak bak arada var bak. Oo iki tane Efso çıkarttı.
<laughs> Yine.
<laughs>
<laughs> Yine yaptı yapacağını.
Vallahi ya. <laughs>
sende kaldı.
Aha sen.
Efsane oyuncu da çıktı bak ama.
Sen aç şunu.
Efso'nun bir tık üstü bu.
Efso'dan fazla ne var?
Evet. Liste de çıktı. İkili Efso'lar çok değerli.
Aa böyle.
Vay be.
Uğur Taki Tattoo'ya gelin kartları açalım. Çıkın çıkın gelin.